Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Sonunda üyelerimiz uzun bir sürenin ardından bir araya geldiler. Ve bugünün ana konusu ise Kore'nin geleneksel içi tatlı kırmızı fasulye ezmeli balık şekilli bongeo tatlısıydı. J-Hope tatlının ismini söyledi, zoomlu videosunu attı. Jin ise önce resmini sonra da Jungkook'la yaptığı düet videosunu attı.
엉붕어 엉붕어.
붕어!
Jungkook, Jin'in Super Tuna şarkısını aynı Jin'i taklit ederek mini bir cover şeklinde paylaştı.
붕어면 어떠하리, 상어면 어떠하리, 참치면 어떠하리, 광어면 어떠하리. 붕어! 붕어면 어떠하리, 상어면 어떠하리, 참치면 어떠하리, 광어면 어떠하리.
Namjoon ise geri kalır mı? Yine başrolde balık tatlısı, bu seferse Fire şarkısını ateş efektleriyle beraber sıcak sıcak diyerek attı. Üstüne yine bir başka şarkı, Baby şarkı, Baby Bongeo uyarlaması geldi.
Fire! 아 뜨거 뜨거 핫 뜨거 뜨거 핫 뜨거 뜨거 핫! 아, 아기 붕어 따라라따라 아기 붕어 따라라따라 맛있는 따라라따라 아기 붕어.
İşte üyelerimiz bir araya geldiklerinde aşırı eğlenip çocuklaşıyorlar. Nasıl mutlu olduklarını kahkahalarından, seslerinden anlayabilirsiniz. Yedi balık vardı ama paylaşımlardan anladığımız dört üyemiz birlikteydi. V, Jimin ve Suga ortamda yoktu. Instagram'da bunlar dönerken V hikayesine bu fotoğrafı atıp hemen sildi. Kimse anlam veremedi ama klasik Taeyong'umuz belki o an aklından neler geçirmişti. Öte taraftan Jin'in abisinin eşi hamile. Yakında Jin amca olacak. Kıymetli yengemiz çilek aşermiş. Jin de yengesine topladığı çileklerden göndermiş. Aynı şekilde Şef Lee Yoon'a da gece ondan sonra topladığı çilekleri tazeyken yesinler diye bizzat kendi elleriyle gidip vermiş. Çilek kaptanımız resmen tam bir melek. Son bomba haberimiz ise yeni şarkımızın çıkış tarihi sonunda netleşti. beş Şubat'ta Webtoon'da paylaşılacak. Sanırım uygulamayı indirmek teşvik olsun diye şarkı Webtoon'da paylaşılıyor. Ama elbet farklı yerlerden bulup dinleriz. beş Şubat'ta Webtoon'da paylaşılacak şarkımız Türkiye saatiyle sabaha karşı beşte, Azerbaycan saatiyle ise sabaha karşı altıda. Yani anlayacağınız yine horozlarla beraber kalkmış olacağız. Biliyorum benim gibi şarkının bu hafta gelmesini umuyordunuz. Ama neredeyse on dokuz gün daha beklemek zorundayız. Bugün de yoğun bir gündem vardı. Sizlerin de görüşleri benim için değerli. Hepinizi çok seviyorum canlarım. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.